Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerin de sevdiğiniz oyuncu olan Demet Özdemir'den yepyeni çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'den yepyeni yaptığı paylaşımla dikkatleri kendi üzerine çekti ve arkadaşlarıyla gittiği partiden inanılmaz güzel kareler ortaya çıktı arkadaşlar. Ben de sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yaparsınız ve detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli. Sizler için çok güzel yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.